Hepinize merhaba dostlarım, yine videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ben yine beraberiz arkadaşlar.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Gerçekten bir takım olaylar yaşandı. Bu yüzden video atmıyorum YouTube'a. Evet. Şu anda ne diyeceğimi pek bilmiyorum. O yüzden direkt oyuna geçmek isterim. Geçmeden önce de arkadaşlar bir kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, maç başladı. Komplar böyle. Kazanacağımızı düşünüyorum bence. Bir ultiye her şey bakar arkadaşlar.
Senin kafanı sikeyim.
Evet. Öldürdüm ama öldüm. Bizim Mortis'ten bir şeyler bekliyorum diyecektim, orada duvara dom aldı. Neyse ki ultimiz var. Yani gerçekten tam dom aldı. Koltuğu domalttık mı? Evet, koltuğu domalttık.
Senin kafanı sikeyim.
Rico yaparsın bir şeyler ya. Sana güveniyorum da bu Mortis'e güvenmiyorum. Bu emojiyi de arkadaşlar gerçekten çok sevdim. Beleş verdi oyun. Bence buradan atarız diyorum abi. Maalesef bizim mal Evet, şöyle bir şey. Evet. Ben malım. Yine geldik. 1 trilyon kere öldükten sonra yine utanmaz utanmaz gidiyoruz Surge'un yanına. Bir şey deneyeceğim. Oy. Lan. Oğlum bizim Mortis orada bir şeyler yaptı. Rico da bir boklar yaptı. Attık kolu. Gayet iyi. Gerçekten beklentilerimden daha fazlasını karşılıyorlar şu anda. Evet, aldık bunu da. Mortis. Babo Mortis bizim bir şeyler halletti. Uzatma, ikinci maçımıza geçelim.
1 hour later.
İkinci maçımız da başladı. Evet, karşıda bir Meteor kardeşimiz var. Bu maç sıkıntılı olacak. İçime doğdu. Gerçekten nedense öyle bir his vibe geldi. Ama
Hile, hile, kesin hile. Amına kodum orospu.
baba prolar.
Babuş. Ölmedim. İnternet gayet iyi abi. Uzaklaştırdım ama internet neden bu kadar kötü yani, babaannem çekiyor. Evet. Köpek bile isyan etti. Şöyle. Evet kardeşim, en iyi oyuncu sensin. Evet, buradan uzaklaştırırsak gerçekten çok güzel olacak. Yani şu an Mortis çok sıkıntı. Ama Mortis aldık arkadaşlar. Arkadaşlar hiperim açıldı bu arada. Uy! Mükemmel bir gol attık arkadaşlar. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maçımızda karşıda sıkıntı abicim. Ama süper yaptık kanka, olmadı yani. Evet. Obo, bizim Griff ne yaptı ya? Bak aldım. <clears throat> Tamamdır, al sana. Evet.
Ya sen geri zekalı mısın?
Lan! Ya amına kodumun koltuğu. Neden? Ya Griff özürlüsü, sen niye bir adama ulti atıyorsun ki? Al.
Çok iyi. İşte bu.
Böyle de gol atarlar. Bence de. Bence de kanka, yani adama ulti vermeye çalış ki adam bizi domaltsın. Bu böyle oldu, tamam. Oğlum bu arada benim eğim yanıyor ha. Bak bak izle. Hop. Bak bak izle. Hop. Ver bana kardeşim.
Oy! Şaka mı bu?
Şaka değil.
Abi. Uy. Abi. Ben bu Griff'e like atarım kardeşim. TR Kral Eren, onun da davetini aldım kardeşim. Bakalım ne diyecek bu bölüm. İyi oynadığımı söyledi. Çok iyisin oyunda dedi. Eyvallah kendisine. Buradan izliyorsa öpücüklerimi iletiyorum. Yorumlarda kendini belirtirse çok mutlu olurum. Her neyse, ben şöyle kapanışımı yapayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olun lütfen. Bak rica ediyorum. 500 abone olmamız az kaldı. Şöyle bir şey diyeyim. Bu videoya 10 like gelirse ne yapayım? Bir izleyicilerimden bir tanesine 1200 kupa yapıyorum. Bak 1200, bak 1000 de değil bak. Diğer YouTuber'lar 1000 yapar, ben 1200 yaparım kardeşim. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.